Siz benim evladımı aldınız. Kökümü kuruttunuz. Ben de en ağırını size yaşatacağım. İndir silahı!
Deniz!
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce destek amacıyla alttan ücretsiz bir şekilde videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz otuz yedi bin abone yolundaki desteğinizi bekliyoruz. otuz yedi bin abonemize gerçekten çok az kaldı diyorum ve videoma başlıyorum. Evet, Uzak Şehir dizimizin otuz sekizinci bölümünün ikinci fragmanında yayınlandı ve gerçekten çok önemli ve çok anlamlı bir fragman olduğunu düşündüğüm bir kısım oldu. E, tabii ki de Şahin belirtmiş olduğumuz gibi hastanede yaşam mücadelesi veriyor. Ve yüksek ihtimalle de zaten sizlere belirttiğim önemli bir konu vardı ki, Cihan'ın Şahin'in başından silahı kurtarması gerçekten dizimizde aslında Şahin adına bir dönüm noktası oldu. Tamam, yine Şahin kendisini yaraladı ama başına sıksaydı yüksek ihtimalle Şahin'in yaşadığını konuşmayacaktık, öldüğünü konuşacaktık. Ama ben çok yüksek ihtimalle Şahin'in tekrardan sağlığına kavuşacağını düşünüyorum. Sonrasında geldik Cihan Deniz'in kaçırılmasına. Cihan Deniz'i kaçıran Ecem, yine arkadaşlar e, yine küçük bir masum, bir çocuğun canına kastetmek amacıyla kaçırdığını öğrenmenin üzüntüsü gerçekten e, bizlerde de yaşandı. Yani yetmiyor büyükler, yetmiyor aile. Bir de en suçsuza, en korunaksız çocuğa da artık o silahı kaldırıyorsan Ecem'in de cezasını çekmesi lazım diyoruz ki yüksek ihtimalle fragmanda da görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar yine son anda Cihan'ın o senin torunun deme sözünden sonra Sadakat'ın da sen bizler ittiğinde ben Boran'a hamileydim, karnımda Boran vardı, senin çocuğun vardı demesi de gerçekten net bir şekilde artık Ecmel'in kafasını tamamen bulandıracak ve Ecmel'in belli bir noktada durmasına sebebiyet verecek. Yani arkadaşlar Ecmel'in eşi de Ecmel'in kendisi de yakındaki isimlerde Boran'ın babasının Ecmel olduğunu ve Cihan Deniz'in de Ecmel'in torunu olduğunu net bir şekilde öğrenmiş oldu. Ve bu olaylardan sonra tabii ki de arkadaşlar ben Ecem'in yine belli bir müddet içeriye gireceğini, hapse gireceğini düşünüyorum. Ve geldik bizim yaklaşık kırk beş bölümdür konuştuğumuz Boran meselesine. Boran ilk fragmanda arkadaşlar sağlıklı bir şekilde yerinden kalkmış. Biraz adım atmış, sağa sola bakmış ve şu anki bu fragmanda da yere yığılmış bir şekilde görünüyor. Yani arkadaşlar artık şunu net bir şekilde söylemek istiyorum ki sizler de artık bu konudan gerçekten sıkıldınız. Boran'ın yani tam sağlıklı bir şekilde olmadığını Boran tepki verse de ayağa kalksa da biz Boran'ın arkadaşlar yaşamayacağını sizlere net bir şekilde söylemiştik. Hatta ve hatta sağda solda dolanan önemli bir mesele var. Artık Bora bu düşmeden sonra da tamamen kendine gelemeyeceğini ve artık bilincinin kapalı kalacağını da sizlere buradan söylemek istiyorum. Ve Boran ile Şahin arasında da arkadaşlar bir ilişki olabilir. Şahin silah ile kendisini Karaciğer tarafından ve karın tarafından yaraladı ve yüksek ihtimalle Şahin'e de karaciğer gerekebilir ve artık beyin ölümü neredeyse gerçekleşecek olan Boran karakterinin karaciğeri de Şahin'e nakledilebilir ve tam anlamıyla bu konu Şahin'in hayatını kurtarır ve Boran'ın da hayatını kaybetmesine sebebiyet verebilir. Yani şu an e, sağda sola dolanan böyle bir bilgi var. Şu an net bir ağızdan, birinci ağızdan bu söylentiyi duymasam da ortalıkta böyle bir söylenti var arkadaşlar. Ben de bu bilgiyi sizlere vermiş olayım. Yani beyin ölümü gerçekleşen Boran'ın herhangi bir organı Şahin'e verilirse ve Şahin sağlığına kavuşursa sakın ha sakın unutmayın. Gerçekten böyle önemli bir konu olma ihtimali de çok ama çok yüksek. Geldik Kaya meselesine. Kaya tam ameliyata gidecekken maalesef üzücü Boran olayı yaşandı. Ben Kaya meselesini şu şekilde söylemek istiyorum. Yani doktor gerçekten arkadaşlar ben Kaya'nın gözünü açarım, ben o retinayı iyileştiririm diyorsa ve Cihan olsun, aile olsun bu doktorun peşinde bu kadar koşuyorsa, yani senaristin yüksek ihtimalle bildiği bir şey vardır ki ben de artık yüksek ihtimalle Kaya'nın ameliyattan sonra gözlerinin açılacağını ve gözleri açıldıktan sonra da yine sağlıklı bir şekilde yaşantısına devam edeceğini düşünüyorum. Ve artık Kaya'nın dediğim gibi Zerrin'den bir bebeği olacağını, Zerrin'in karnında Kaya'nın bebeği olduğunu zaten çoğunluk öğrendi. Artık şunu da net bir şekilde söylemek istiyorum. Kaya sağlığına kavuşursa Zerrin'in peşinde daha fazla olacak ve Zerrin'i tam anlamıyla sahiplenmeye çalışacak. Bu da otomatikman arkadaşlar, şu an aralarında az da olsa bir şey bulunan İpek'le Kaya'nın arasını bayağı bir olumsuz etkileyecektir. Ben artık yani bu dakikadan sonra İpek ile Kaya arasında bir şey olacağını düşünmüyorum. Neden bir şey olacağını düşünmüyorum. Bundaki en önemli konu arkadaşlar, Zerrin'in Kaya'nın bebeğine hamile olması. Kaya Zerrin'i aklından çıkartabilecek mi? Çıkartamayacak. Hayatından çıkartabilecek mi? Çıkartamayacak. Aksine o bebek dünyaya gelirse daha fazla Zerrin'in peşinde olacak ve Zerrin'i yakınında isteyecek. Bu da İpek'le arasını olumsuz yönde etkileyeceğinden ötürü ben İpek ile Kaya arasında herhangi bir şey olmayacağını yaklaşık üç videomda da belirtiyorum arkadaşlar. İpek yakında diziye veda edecektir. Evet, ölerek diziye veda etmeyecek ama büyük ihtimalle ailesinin yanına veya farklı bir yere yurt dışına gitme bahanesiyle İpek'in de de ben diziden çıkacağını net bir şekilde düşünüyorum. Ve bu ihtimal arkadaşlar yüzde doksan gibi görünüyor. E, ilk başta değindiğimiz olayları tekrardan bir özetlemek istiyorum. Kaya'nın gözü açılabilir. Boran karakteri arkadaşlar gözlerini açsa da, ayağa kalksa da ben Boran'ın sonunu ölüm olarak görüyorum. Boran'ın herhangi bir organı Şahin'e verilebilir. Şahin hayata tutunabilir. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Yani özetleyecek olursak bu olaylar gerçekten bayağı bir önem kazanmış olacak. E yine heyecanlı kısımlar, heyecanlı sahneler tabii ki de bizlerle birlikte olacak. Karaciğer tarafından ve karın tarafından yaraladı ve yüksek ihtimalle Şahin'e de karaciğer gerekebilir ve artık beyin ölümü neredeyse gerçekleşecek olan Boran karakterinin karaciğeri de Şahin'e nakledilebilir ve tam anlamıyla bu konu Şahin'in hayatını kurtarır ve Boran'ın da hayatını kaybetmesine sebebiyet verebilir. Yani şu an e, sağda sola dolanan böyle bir bilgi var. Şu an net bir ağızdan, birinci ağızdan bu söylentiyi duymasam da ortalıkta böyle bir söylenti var arkadaşlar. Ben de bu bilgiyi sizlere vermiş olayım. Yani beyin ölümü gerçekleşen Boran'ın herhangi bir organı Şahin'e verilirse ve Şahin sağlığına kavuşursa sakın ha sakın unutmayın. Gerçekten böyle önemli bir konu olma ihtimali de çok ama çok yüksek. Geldik Kaya meselesine. Kaya tam ameliyata gidecekken maalesef üzücü Boran olayı yaşandı. Ben Kaya meselesini şu şekilde söylemek istiyorum. Yani doktor gerçekten arkadaşlar ben Kaya'nın gözünü açarım. Ben o retinayı iyileştiririm diyorsa ve Cihan olsun, aile olsun bu doktorun peşinde bu kadar koşuyorsa, yani senaristin yüksek ihtimalle bildiği bir şey vardır ki ben de artık yüksek ihtimalle Kaya'nın ameliyattan sonra gözlerinin açılacağını ve gözleri açıldıktan sonra da yine sağlıklı bir şekilde yaşantısına devam edeceğini düşünüyorum. Ve artık Kaya'nın dediğim gibi Zerrin'den bir bebeği olacağını, Zerrin'in karnında Kaya'nın bebeği olduğunu zaten çoğunluk öğrendi. Artık şunu da net bir şekilde söylemek istiyorum. Kaya sağlığına kavuşursa Zerrin'in peşinde daha fazla olacak ve Zerrin'i tam anlamıyla sahiplenmeye çalışacak. Bu da otomatikman arkadaşlar. Şu an aralarında az da olsa bir şey bulunan İpek'le Kaya'nın arasını bayağı bir olumsuz etkileyecektir. Ben artık yani bu dakikadan sonra İpek ile Kaya arasında bir şey olacağını düşünmüyorum. Neden bir şey olacağını düşünmüyorum. Bundaki en önemli konu arkadaşlar, Zerrin'in Kaya'nın bebeğine hamile olması. Kaya Zerrin'i aklından çıkartabilecek mi? Çıkartamayacak. Hayatından çıkartabilecek mi? Çıkartamayacak. Aksine o bebek dünyaya gelirse daha fazla Zerrin'in peşinde olacak ve Zerrin'i yakınında isteyecek. Bu da İpek'le arasını olumsuz yönde etkileyeceğinden ötürü ben İpek ile Kaya arasında herhangi bir şey olmayacağını yaklaşık üç videomda da belirtiyorum arkadaşlar. İpek yakında diziye veda edecektir. Evet, ölerek diziye veda etmeyecek ama büyük ihtimalle ailesinin yanına veya farklı bir yere yurt dışına gitme bahanesiyle İpek'in de ben diziden çıkacağını net bir şekilde düşünüyorum. Ve bu ihtimal arkadaşlar yüzde doksan gibi görünüyor. E, ilk başta değindiğimiz olayları tekrardan bir özetlemek istiyorum. Kaya'nın gözü açılabilir. Boran karakteri arkadaşlar gözlerini açsa da ayağa kalksa da ben Boran'ın sonunu ölüm olarak görüyorum. Boran'ın herhangi bir organı Şahin'e verilebilir. Şahin hayata tutunabilir. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Yani özetleyecek olursak bu olaylar gerçekten bayağı bir önem kazanmış olacak. E yine heyecanlı kısımlar, heyecanlı sahneler tabii ki de bizlerle birlikte olacak.